Evet arkadaşlar, bugün Rebrawl nasıl indirilir onu göstereceğim. Rebrawl APK indir son sürüm yazıyorsunuz. Buraya gidiyorsunuz. Oyunindir.club'a giriyorsunuz. Ondan sonra ortadaki Nulls Brawl, en üstteki de Rebrawl. Dokunuyorsunuz. Cihazınıza zarar verebilir diyor ama vermiyor. Çünkü bu telefonda tarayıcı var. Tarayıcıdan taranıyor ve hiçbir şey çıkmıyor. Arkadaşlar yüklensin dosya. Ben videoyu yeniden başlatacağım. Arkadaşlar indirildi. Şimdi aça basıyorsunuz. Bilinmiyor. Ve arkadaşlar bir tane izin vermeniz gerekiyor bunun için. Rebrawl Mods diyor. Yükleyin. Ve Rebrawl'ın güzelliğini görün. Arkadaşlar özür dilerim arkadan ses geldiyse. Arkadaşlar Rebrawl'ın yani kostümlerini göstermemi istiyorsanız lütfen bu videoya 5 like gelse, 5 like, evet, 5 like gelse çok iyi olur arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.